Daha şehzadeyken İran'ı fethetmeyi kafasına koyan Yavuz Sultan Selim, kimseden habersiz tedbirli kıyafetlerle Tebriz'e doğru yola çıkar. Burada Safeviler hakkında bilgiler toplar ve Şah İsmail'in bir satranç meraklısı olduğunu duyar. Şah'a ulaşmak için Tebriz'deki bütün satranç ustalarını bir bir mat eden Şehzade Selim'in adı kısa sürede saray içerisinde duyulur. Bunun üzerine Şah İsmail huzuruna bu yabancıyı çağırır ve satranç oynamayı teklif eder. İlk oyunu bilerek kaybeden Yavuz Selim rövanş ister ve ikinci oyunda Şah İsmail'i herkesin önünde mat eder. Bu duruma çok sinirlenen Şah İsmail, Yavuz Sultan Selim'e bir sille atar ve "Hiç şah, mat edilir mi?" diye çıkışır. Yavuz Selim sakinliğini koruyarak oyunun danışıklı olduğu daha önce söylenseydi o vakit ona göre oynardım der. Şah kendini toparlar ve yabancı dervişe bir kese altın verdirip var git yoluna der. Sonralarda padişahlık tahtına oturan Yavuz Selim, Safevi devletini fethetmeden önce Şah İsmail'e bu dörtlüğü yazıp gönderir.
Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın, belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol alemde serdar olur. Yar olur, ayar olur, serdar olur, didar olur.